Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki object'imiz case object'i. Gerçekten çok önemli bir object'tir. Şimdi biz ne yaptık? Yine baştan alıyorum. Bir lead'imiz vardı. Potansiyel müşteri. Telefonla geldiğini farz edelim. Daha sonra account'a dönüştü. O account'a bağlı iletişim amaçlı kontaklar oluştu. Account'la iletişime geçebilmemiz için. Sonra biz bu account'a artık ürünü satmaya başladık. Ürün satış aşamasında bazı problemler oluşabilir. Bazı vakalar oluşabilir. Hizmeti sağlama yolunda oluşacak böyle sorunları gidermek adına kullandığımız object'in adı case object'i. Dediğim gibi bazı şirketler bu case object'ini farklı bir şekilde kullanabilirler ama genel manası bu. Müşteriyle bir sorun yaşadınız, onun ihtiyacını tanımlayan bilgilerin olduğu ve o problemi çözmeye yönelik açılan bir vaka. Bu object'i karşılayan object'in adı da case object'i arkadaşlar. Dediğim gibi ürünle alakalı da bazı açıklamaların olduğu, vaka ile alakalı bazı açıklamaların olduğu bir yer. İsterseniz yerini görmeye çalışalım. Şimdi ne yapıyoruz? Case'lere gidiyoruz. Ve burada gördüğünüz bir sürü case'imiz var. Bunlara şimdilik bakmayalım. Çünkü bizim bir account'umuz var. Onun üzerinden gideceğiz. Diyelim ki account'umuz var. Hatırlarsanız American Banking Corporation'da bir account'umuz var. Bununla alakalı biz bu account'la alakalı diyelim ki bir durum oluştu. Satışta bir engel olabilir ya da hani 1000 tane tablet istemişlerdir, bunu 2000'e çıkartmak istiyorlardır. Bir durum oluşmuştur. Onunla alakalı bir case oluşmanız gerekiyor. Account'ın içine geldiğin zaman zaten sağ tarafta case'leri göreceksinizdir. Şu anda bir case'imiz var. Bir case'imiz var. Bunu siliyorum. Sıfırdan yapalım. Beraber yapalım. Şu anda case'imiz yok. Ne yapıyorum? Yeni bir case oluşturuyorum. Diyelim ki işte bu account'la alakalı bir case'imiz var. Contact var mı? Bu case ile alakalı iletişime geçeceğim. Contact kim? Hemen account'lara gidiyorum. Bedi Bey'i seçiyorum. Contact olarak bu arkadaşı seçiyorum. İşte case'imizin type'ı ne olabilir? Mechanical olabilir, elektrik olabilir. Bunları artırabilirsiniz. Çok fazla ekleyebilirsiniz. Buradakilere bakmayalım. Bunlar örnek olarak konulmuş. Diyelim ki structural bir problem var. Case reason'ımız da diyelim ki breakdown ile alakalı. Ondan sonra bu case'imizin statüsü ne? Yani yeni mi yoksa üzerine çalışılan bir case mi yoksa ertelenen bir case mi? Diyelim ki yeni bir case. Priority'si ne? Yani çok şimdi diyelim bir sürü müşterimiz var, bir sürü case açılıyor. Bu case'in priority'si ne? Diyelim ki çok acelesi yok. O zaman ne yapacaksınız? Low yapacaksınız. Orta acelesi var, medium. Çok acelesi var. Bir iki gün içinde çözülmesi gereken bir durum var. O zaman high yapıyorsunuz. Bu case nereden oluştu? Ya telefonla mı arayıp bize söylediler? E-mail mi gönderdiler? Yoksa web üzerinden mi gönderdiler? Diyelim ki e-mail üzerinden oluşan bir case. Hani 100 tane tablet satacaktık. Diyelim ki bizi aradılar. 200 tane istiyorlar. Bu bir case. Case'i açtık.
Ondan sonra işte web'den geldiyse web email, web company, web phone, web name şeklinde bunları dolduruyorsunuz. Hangi product'la alakalıysa product'ımızı buradan seçiyoruz. Burada tabii tablet yazabilir, televizyon yazabilir. Şu anda gördüklerinizde çok aldırmayın. İşte potential liability, yes no. Bunları violation var mıydı? Yes no. Bunları ekliyorsunuz. Sonra subject'imiz ne? Case ile alakalı bir subject'imiz vardır. Örneğin diyelim ki ne olabilir? Şöyle yapalım. Tablet şöyle yapalım. Tablet version is old diyelim. Böyle bir subject'imiz olabilir. Description yazarsınız. Internal commentary yazarsınız. Sonra send notification email to contact diye bir de ona bir notification göndermeniz mümkün. Save yapıyorsunuz. Bu case'i save yaptıktan sonra artık bunu takip etmeniz gerekiyor. Bunun close olması gerekiyor. Şu anda open bir case. Bu close olana kadar ne yapmanız gerekiyorsa bu case ile alakalı takibi yapıyorsunuz. Gerekli yapılması gereken adımları atıyorsunuz ve en sonunda eğer bu case ile alakalı problemleri çözdüyseniz bu case'in close olması gerekiyor. Çünkü bunu eğer gördüğünüz gibi datetime close date'i var. Bu case'i close bitirerek hani case ile alakalı artık problem kalmadığını ifade ediyorsunuz. Ve close olduğu zaman da bir daha karşınıza çıkmıyor. Sadece ne yapıyorsunuz? Open case'lerle alakalı takibi sürdürüyorsunuz. Bu şekilde case'i bilmekte yarar var. Çok kullanılan bir object olduğunu söylemiştim zaten. Yani eğer Salesforce öğreneyim diyorsanız lead, account, contact, opportunity, case, task bunları çok iyi bilmek lazım. İşte bunlardan saydıklarım arasında önemli olanlardan bir tanesi de case. Case object'ini bu şekilde tanımış olduk.